Herkese merhabalar. Kamu Personel.com'a hoş geldiniz. Kamu iş ilanları yayınlandı. Hemen ayrıntılara geçiyorum. İl Özel İdaresi İlkokul ve lisans mezunu 20 personel alınıyor. KPSS'siz ve KPSS'li memur alımları yapılacak. Hangi pozisyonlarda alımlar var ve şartlar neler? Hemen bakıyoruz. Genel şartlar: Türk vatandaşı olmak, 18 yaşını doldurmuş olmak, kamu haklarından mahrumiyeti bulunmamak, affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı ve anayasal düzene karşı suç işlememiş olmak, askerlikle ilişiği olmamak ve görevini devamlı yapmasına engel herhangi bir bedensel veya ruhsal sağlık sorunu olması gerekiyor adayların. Ayrıca emekli olmamak, emeklilik, yaşlılık, maluluk aylığı almamış olmak ve hak kazanmamış olmak da gerekli. Pozisyonlara bakalım. Aşçı alımı en az ilkokul mezunu, 40 yaşından büyük olmayan ve bir sene tecrübesi olan ve belgeli bir personel alınıyor. İş makinesi operatörü alımı var. Yine ilkokul mezunu, 35 yaşından büyük olmayacak, 6 ay tecrübeli, dozer operatörlük belgesi ve G sınıfı sürücü belgesi olan bir personel alınıyor. Şoför alımına bakıyorum. İşçi alımı olarak geçmiş ancak şoför alımı İlkokul mezunu, 30 yaşından büyük olmayacak. Yeni tip C1E ya da CE veya C sürücü belgesi olan kamyon kullanabilen 2 kişi alınıyor. KPSS'li memur alımlarına gelelim. Çevre mühendisi alınıyor. Mühendislik lisans mezunu olacak konusunda 35 yaş sınırı var. En az 3 sene deneyim isteniyor. KPSS P3 puan türünden de 60 puan almış olması gerekiyor başvuracak adayların. Elektrik, elektronik mühendisi alımı yine aynı konuda lisans mezunu, 35 yaş sınırı yine var. 3 sene deneyim isteniyor ve KPSS P3 60 puan alınması gerekiyor. 2 kişi alınacak bu konuda. Maden mühendisi alımı var. Maden mühendisi olarak yine 35 yaş sınırı, lisans mezuniyeti, 3 yıl tecrübe isteniyor ve KPSS P3 60 puan yine isteniyor. Harita mühendisi alımı var. 35 yaş sınır, 3 yıl tecrübe ve KPSS 60 puan, 2 kişi alınıyor. Makine mühendisi alımı var. Yine 35 yaş sınır, 3 yıl tecrübe ve yine KPSS 60 puan almış olan 2 kişi alınıyor. İnşaat mühendisi 35 yaş sınır, 3 yıl deneyim isteniyor yine. KPSS 60 puan ve 7 kişi alınıyor inşaat mühendisi pozisyonu için. Harita teknikeri alımı var. Harita teknikerliği ön lisans mezunu, 35 yaşından büyük olmayan, 3 yıl deneyimli ve son 3 yıl içinde KPSS P3 T93 puan türünden 60 puan almış olan tekniker alınıyor arkadaşlar. İl Özel İdaresi'nin başvurusu için hangi belgeler isteniyor? 2 vesikalık fotoğraf, son 6 ay içinde çekilmiş olma şartı konmuş, nüfus cüzdan fotokopisi, adli sicil belgesi, öğrenim belgesi, nüfus kayıt örneği, askerlik durum belgesi, sağlık raporu, yerleşim yeri belgesi, SGK hizmet belgesi, ustalık belgesi pozisyona göre sürücü belgesi ilgili pozisyon için ve KPSS sonuç belgesi memur alımları için isteniyor. Personel alım ilanını Ağrı İl Özel İdaresi yayınladı. Başvuru için son 6 ay boyunca Ağrı ilinde ikamet etmiş olma şartı getirilmiş. 11 Ekim 2023 mesai sonuna kadar bu yukarıda az önce saydığım belgelerle birlikte Fırat Mahallesi, Yaşar Kemal Caddesi, Ağrı İl Özel İdaresi numara 269 Merkez Ağrı adresine adaylar şahsen başvuru yapacaklar. Telefonu da 0472 215 70 25. Bu ilanla ilgili ve mülakat süreciyle ilgili tüm bilgilendirmeler de Ağrı İl Özel İdaresi'nin resmi internet sitesinden yapılacak. Başvuru yapacak adayların burayı takip etmesi gerekiyor. Haberin linkini açıklamalara bırakacağım arkadaşlar. Şimdi diğer bir haberimize geçiyorum. Evet, diğer haberimiz 4 şehirde şoför, temizlik personeli, büro personeli ve işçi en az ilkokul daimi kadroda 30 personel alımı. Hangi belediyeler alıyor? Hemen bakıyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin alımı var. 15 ağır vasıta şoförü alınıyor. En az ilköğretim mezunu 25-40 yaşlar arasında vardiyalı çalışmaya uygun olacak. Askerlik hizmetini yapmış olması gerekiyor başvuracak adayların. CE sınıfı ehliyet, SRC2 ve SRC4 belgesi ile psikoteknik belgesi isteniyor. Bu pozisyon için sadece erkek adaylar başvuru yapabiliyorlar. Son başvuru 11 Ekim. Başvurular İBB'nin kariyer sitesinden yapılacak. Diğeri Kırklareli Belediyesi, Evren 8 Belediyesi'nin 8 temizlik personel alımı var. Genel şartları okumuyorum çünkü ilk başta okudum. Bunların hepsi aynı. Bu pozisyon için en az ilkokul mezunu olmak gerekiyor. Başvuru için 4 fotoğraf, nüfus cüzdan fotokopisi, ikametgah, askerlik belgesi, vukuatlı nüfus kayıt örneği, SSK hizmet dökümü, diploma varsa ehliyet fotokopisi, adli sicil kaydı isteniyor. Başvurular 10 Ekim ve 11 Ekim tarihlerinde Kırcaali Mahallesi, Cumhuriyet Caddesi, No 64, Evren 8, Lüleburgaz, Kırklareli adresine yapılacak. Telefonda 0288 443 90 01 arkadaşlar. Diğer personel alımı İzmir'den geldi. İzmir Narlıdere Belediyesi'nin kamu personel alımı var.
3 kişi alınacak okul öncesi öğretmeni pozisyonu için adayların üniversitenin ilgili bölümünden, eğitim fakültesinden 4 yıllık lisans mezunu olması gerekiyor. Başvurular 11 Ekim mesai sonuna kadar Mithatpaşa Caddesi No 447 Narlıdere İzmir adresine yapılacak arkadaşlar. Burada telefon numaraları da var, bakabilirsiniz. Diğer bir ilan Manisa Saruhanlı Belediyesi'nden geldi. 3 beden işçisi ve bir büro personeli daimi kadroda alınıyor. Adayların 18 yaşını doldurmuş olması, sağlık sorunu olmaması ve Saruhanlı ilçesinde ikamet ediyor olması gerekiyor. Başvurular ayın 7'sinde başladı. 11 Ekim mesai sonuna kadar devam edecek. Mail olarak yapılacak. serbaluzumotel@hotmail.com adresine fotoğraflı özgeçmiş gönderilecek arkadaşlar. Bu haberin de linkini açıklamalara bırakıyorum ve diğer bir haberimize geçiyorum. Evet, diğer haberimiz ilkokul, ortaokul, lise ve ön lisans mezunu KPSS'siz daimi 88 personel 3 ilin Büyükşehir Belediyesi yapıyor. Hemen haberlere geçiyorum. Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin daimi işçi ilanları var. Kaynak ustası, elektrik ustası, otomotiv kaporta ustası, otobüs kamyon bakım onarımcısı, iş makinesi yağcısı, iş makinesi bakım onarımcısı, iş makinesi operatörü, bekoladar operatörü, loader operatörü, grader operatörü, silindir operatörü, eskavatör operatörü, finişer serici, tır çekici şoförü alımı, kamyon şoförü alınıyor. Burada görüyorsunuz hangisinden kaç kişi ve hangi sürücü belgeleri alındığını buraya girip bakabilirsiniz. Başvurular 10 Ekim tarihine kadar devam ediyor. Başvuru adresi de haberin içinde yazılı arkadaşlar. Diğeri Manisa Büyükşehir Belediyesi. Daimi kadroda 3 kamu işçi alımı yapılıyor. Mezar kazıcısı alınacak. En az ilköğretim mezunu 18-40 yaş olacak. Cenaze aracı şoförü en az ilköğretim mezunu yine 18-40 yaş. B sürücü belgesi ve SRC 4 psikoteknik belgesi isteniyor. Bir de aşçı alımı var. En az ilkokul mezunu olacak. Bütün başvurular 10 Ekim'e kadar, aşçı pozisyonu için ise 12 Ekim'e kadar bugünler dahil cv.manisa.bel.tr adresine özgeçmiş gönderilerek yapılacak arkadaşlar. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ilanı var. Daimi kadroda 49 personel alıyor. Otopark görevlisi alımı var. 3 kişi sınıfhanesi, 1 kişi şoför, ambulans, sağlık teknikeri 10 kişi. Arama kurtarma personeli 10 kişi.
Şoför alımı 5 kişi. Yine şoför alımı var. Farklı bir pozisyonda. Özellikle bunun için CE sürücü belgesinin yanında A2 ehliyette tercih nedeni denmiş 20 kişi. Başvurular 9 Ekim 11 Ekim tarihlerinde başvuru@izelman.com.tr adresine yapılacak arkadaşlar. Bu haberin linkini de açıklamalara koyacağım. Açıklamalardan hepsine ulaşabilirsiniz. Güncel haberlerimize devam ediyoruz. Siz de bizi takip etmeye devam edin. Takipte kalın ve hoşça kalın.